Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Bu soruları M E B'in yayımlamış olduğu ortak yazılı konu sarı dağılım tablosundan hazırladım. Birinci senaryoya göre üç üniteden altı soru çıkacak arkadaşlar. Hepsi burada. İkinci senaryoya göre ise iki üniteden toplam beş soru çıkacak. Ben de çıkma olasılığı olan soruları hazırlamaya çalıştım. Çalışmalarımız sizler için umarım faydası olur. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık konu anlatım çalışma videomuza ulaşmak için sağ üst köşedeki linke tıklayabilir veya Cebrail Hocam kanalından bu videoya ulaşabilirsiniz. Konu tekrarını yaptıktan sonra yazılı çalışma örneğimize bakabilirsiniz. İyi çalışmalar. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Yukarıda verilen ayetten ne gibi mesajlar çıkarmalıyız yazınız. Ey Muhammed de ki, şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamım da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir. Hemen yazalım. Allah Celle Celaluhu insanı en güzel biçimde yaratmıştır. İnsanı en güzel bir şekilde yaratmıştır. Ve insana birçok nimet vermiştir. Ve insana birçok nimet vermiştir. Allah bizi sevdiği için. Biz insanlar da bunları unutmayarak, biz insanlar da bunları unutmayarak yaptığımız her işte, yaptığımız her işte Allah'ın rızasını, yani Allah'ın hoşnutluğunu, Allah'ın rızasını gözetmeliyiz. iki. Sevgili Peygamberimize neden Muhammedül Emin lakabı verilmiştir? Peygamberimiz hiçbir zaman yalan söylememiş, yalan söylememiş, kimseyi aldatmamıştır. Kimseyi aldatmamıştır, kandırmamıştır. Dürüstlüğü ve güvenilirliği, dürüstlüğü ve güvenilirliği Kendisine ilke edinmiştir. Kendisine ilke edinmiştir her zaman. Bu özelliklerinden dolayı bu özelliklerinden dolayı Mekkeliler ona Mekkeliler ona daha peygamber olmadan daha peygamber olmadan bu lakabı vermişlerdir. Bu lakabı vermişlerdir. üç. Münafık kelimesinin tanımını yapınız ve münafıklığın üç alametini yazınız. Tanımını yapalım. Münafık dıştan Müslüman gibi görünüp Müslüman gibi görünüp kalpten Allah'a inanmayan kişilere denir. Allah'a inanmayan kişilere ne denir? Münafık denir. Alamet üç tanedir arkadaşlar. Birincisi konuştuğu zaman yalan söyler. Bir diyelim. Yalan söyler konuştuğu zaman arkadaşlar. İki, söz verdiğinde sözünde durmaz arkadaşlar. Sözünde durmaz. Üç, kendisine bir emanet edildiğinde o emanete ne yapar? İhanet eder, bakmaz. Üç, emanete ihanet eder. Dört, yukarıda verilen hadiste anlatılmak istenen mesaj nedir? Yanı başındaki komşusu açken tok yatan kimse gerçek anlamda iman etmemiştir. Bu hadiste arkadaşlar İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemi görüyoruz. Yazalım. İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya, paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemi görüyoruz. Verdiği önemi görüyoruz. Dinimiz bize yardıma ihtiyacı, yardıma ihtiyacı olan kişilerin yanında olmamızı ister. Olan kişilerin yanında olmamızı ister.
Bu davranış gerçek iman etmiş kişilerin özellikleridir. Gerçek iman etmiş kişilerin özellikleridir. beş. Yukarıda verilen hadiste anlatılmak istenen mesaj nedir? Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların güvende olduğu kimsedir. Yazalım hemen. Gerçek Müslüman geçerli bir sebep olmaksızın, geçerli bir sebep olmadan hiç kimseye zarar vermez. Hiç kimseye zarar vermez. İslam dini kardeşlik, saygı ve sevgi dinidir. Saygı ve sevgi dinidir. Bu hadis bizlerin başkalarıyla başkalarıyla dostça ve kardeşçe dostça ve kardeşçe yaşamaya teşvik etmektedir. Yaşamaya teşvik etmektedir. altı. Yukarıda verilen hadiste anlatılmak istenen mesaj nedir? Bu hadis bizlere yazalım. Bu hadis bizlere nefsimize hakim olmamızı, nefsimize hakim olmamızı, davranışlarımızı denetlememizi, davranışlarımızı denetlememizi ve sabırlı olmamızı tavsiye eder. Ve sabırlı olmamızı tavsiye eder. yedi. Vatanımıza ve milletimize karşı ne gibi sorumluluklarımız vardır belirtiniz. Vatanımızı ve milletimizi, vatanımızı ve milletimizi yüceltmeliyiz. Milletimizi yüceltmeliyiz. Bunun için bizler çok çalışmalıyız. Bunun için bizler çok çalışmalıyız. Vatanımızı ve milletimize layık insanlar olmalıyız. Vatanımıza ve milletimize layık insanlar olmalıyız.
Derslerimize çok çalışmalı. Derslerimize çok çalışmalı. Çok okumalı ve kendimizi geliştirmeliyiz. Kendimizi geliştirmeliyiz. Geleneğimize, tarihimize, çevremize sahip çıkarak bu değerleri gelecek nesillere aktarmalıyız. Gelecek nesillere aktarmalıyız. sekiz. Adalet nedir? Adalete niçin önem vermeliyiz? Kısaca açıklayınız. Yazalım hemen. Adalet bir işi yerli yerine koyma, bir işi yerli yerine koyma, hak sahibine hakkını verme, hak sahibine hakkını verme, hak ve hukuka uygunluk gibi anlamlara gelir. Hak ve hukuka uygunluk gibi anlamlara gelir. Niçin önem vermeliyiz? Dedik ya, adaletin olduğu yerde, adaletin olduğu yerde huzur ve güven vardır. İnsanlar mutludur, huzur ve güven vardır. Adaletin olmadığı yerde, adaletin olmadığı yerde huzur ve güven olmaz. Adaletsizlik, kargaşa hakimdir. Mutsuz insanlar vardır arkadaşlar orada. dokuz. Hazreti Salih Peygamber kıssası hakkında bilgi veriniz. En az beş madde. Kime peygamber olarak gönderilmiştir arkadaşlar? Semud kavmine, bir diyelim, Semud kavmine peygamber olarak gönderilmiştir. Peygamber olarak gönderilmiştir. Semud kavmi nerede yaşıyor arkadaşlar? Hicr denilen bölgede yaşıyorlar. Semud kavmi Hicr denilen bölgede yaşıyorlar.
Kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlar. Tek olan Allah'ı unutmuşlar. Kendi elleri ile yaptıkları putlara tapıyor Semud kavmi, putlara tapıyorlar. İçlerinden Salih peygamber onlara peygamber oluyor ve mucize gösteriyordu. Salih peygamberin mucizesi neydi arkadaşlar? Yazalım. Salih peygamberin mucizesi dişi bir deveydi. Kayadan dişi bir deve oluyordu. Salih peygamberin mucizesi dişi bir devedir. Az bir kimse inanıyordu. Yine o kalbi katılaşmış insanlar inanmıyordu. Hatta bu dişi deveyi ne yapıyorlardı? Allah'ın mucizesini kesiyorlardı. Allah-u Teala da onları helak ediyordu arkadaşlar, inanmayanları. İnanmayanlar, inanmayanlar kulakları sağır eden, kulakları sağır eden korkunç bir sesle, korkunç bir sesle helak olmuşlardır. Helak olmuşlardır. on. İslam dini niçin güzel ahlaklı olmamızı ister? Açıklayınız. İslam dini sevgi, saygı ve kardeşlik dinidir. Kardeşlik dinidir. Herkes İslam dininin herkes İslam dininin dininin emir ve yasaklarına uyarsa toplumlarda ne olur? Adalet. Toplumlarda adalet, güven, birlik ve beraberlik olur. Ve beraberlik olur. Bunun sonucu mutlu insanlar olur. Ahlaklı olan birey, bunlar ahlaki özelliktir. Ahlaklı olan birey kendisine ve çevresine yararlı olur. Kendisine ve çevresine yararlı olur. Sonuç olarak Allah'ın rızasını, Allah'ın rızasını ve insanların mutluluğu için, insanların mutluluğu için İslam dini güzel ahlaklı olmayı öğütler. Güzel Ahlaklı olmayı öğütler. Şurada anlatım bozukluğu oldu. Allah'ın rızası diyelim. Allah'ın rızası ve insanların mutluluğu için İslam dini güzel ahlaklı olmayı öğütler. on bir. Felak suresi ve anlamında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Önce Besmele'yi yazalım. Bismillahir Bismillahir Rahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak bi rabbil felak min şerri ma halak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vegab gasikin iza ve kab ve min şerrin neffasati fil ukad ve min şerrin neffasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased ve min şerri hasidin iza hased. Besmele'nin anlamını yazalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın adıyla başlarım. De ki yarattığın şeylerin şerrinden, karanlığın çöktüğü vakit gecenin şerrinden, karanlığın çöktüğü vakit gecenin şerrinden, düğümlere üfürüp büyü yapan üfürükçülerin şerrinden, büyü yapan üfürü, üfürük, üfürükçülerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden, hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Felak suresi bize hangi mesajları vermektedir açıklayınız. Nas suresi ile birlikte, Nas suresi ile bu sureye kendileriyle, kendileriyle bu iki sureyle yani Allah'a sığınılan, Allah'a sığınılan anlamında Muavvizeteyn adı verilmiştir. Muavizeteyn adı verilmiştir. Koruyucu surelerdir arkadaşlar adı verilmiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özellikle özellikle yatmadan önce yatmadan önce kötü varlıkların zararından kötü varlıkların zararından Allah'a sığınmak amacıyla Allah'a sığınmak amacıyla Felak ve Nas surelerini surelerinin okunmasını tavsiye etmiştir. Tavsiye etmiştir. Bizler de kötü varlıkların görünen görünmeyen her türlü şeyin şerrinden korunmak için bu sureleri okuyarak Allah'a sığınıp korunabiliriz arkadaşlar. on üç. Yukarıdaki ayetin vermek istediği mesaj nedir? De ki ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Kehf suresi yüz onuncu ayet. Hepimiz gibi, hepimiz gibi Hazreti Muhammed de bir insandı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bir insandı. O da her insan gibi, her insan gibi yer, içer, giyinir, gezer, sevinir ve üzülürdü arkadaşlar. Sevinir ve üzülürdü. Yorulduğu zaman dinlenir. Yorulduğu zaman dinlenir. Uykusu geldiğinde uyurdu. Uykusu geldiğinde uyurdu. İnsanlarla konuşur, görüşür. İnsanlarla konuşur, görüşür, sohbet ederdi. Şuraya virgül koyayım. Onu diğer insanlardan, onu diğer insanlardan farklı kılan, farklı kılan en önemli özelliği, en En önemli özelliği Allah'tan vahiy almasıdır. Allah'tan vahiy almasıdır. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Allah zihin açıklığı versin. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.